Ben burada yattım, keyif yapıyorum. Şuradan birkaç balık yerim diye. Evet, bekliyorum ama şöyle baktığım zaman etrafıma, ooo, bakar mısın, adam sipere yatmış, balığın gelişini bekliyor. Evet, buradan balık gelecek. Evet, bu benden önce balığı hak eder gibi duruyor. İyi ki benden başka kimse yok diyorum. Şöyle etrafıma bakarken aman Allah'ım, ne, ne de göreyim. Benden daha ileride pusuya yatmış bir kedi var. Oo, bize bundan balık kalmaz diyorum. Öncelik bunun galiba. Çünkü daha yakın oltacıya. Ben gene beklemek zorundayım. Şöyle bekleyeyim. Belki bu tarafa düşer balık. Oo. Sefam olsun. Balık da gelmiyor. Balık da tutamıyorlar. Ben burada keyif yapayım. Siz orada sotaya durun. Evet. Yeter dedim. Belki ayak değiştiriyorum. Yerimden ayrıldım. Sen balık mı bekliyorsun? Evet, ee, balık bekliyorum tabii ki. Ama öncelik bende diyorum. Olsun. İkinci balığı da ben alırım. O bir, bir de ne göreyim? Bir kedi daha geliyor. O da ayaklanmış. Evet. Bu da ayaklanmış. Evet. Balıkçı kardeş de umudunu kesmiş bekliyor. Evet, bu Oo, öne geçmeye çalışıyor. Şuna bir pati atayım da geri bassın. Evet, olta kımıldadı galiba. Hissettim. Birazcık ayaklanayım. Oltacıya doğru gidiyorum. Birazcık oltacıya yağ yakayım ki. Evet.
Oo, ben burada oltayı beklerken komşu kedi yan taraf oltacıya gitti. Evet. Oltacı şu anda balıkı kancadan çıkarıyor. Evet. Biz gene bu oltayı bekleyeceğiz. Haydi be. Haydi be, oltayı bir salla da biz de bu akşam karnımızı doyuralım be. Ne gelirsen gel ama balık gel diyor oltanın başındaki kedi. Şimdilik hoşça kalın.